Doors oynuyoruz. Bugün Doors'ta arkadaşlar sizler için bir video yapasım geldi ve bu videoda arkadaşlar kalite var. Bir kere kalitemiz var. Farkımız var. Evet, DenizhaN farkıyla Doors bitireceğiz arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Neden diye sorarsanız video atasım yoktu. Ayrıca arkadaşlar şöyle diyeyim size, müsait değilim bu zaman dilimi içerisinde. O yüzden bu arada sesim fazla geliyorsa lütfen. Altıma sıçtı. Daha ikinci kapıdan Timothy mi gelir? Bir de aniden atlıyor benim ekranıma. Hop. Şöyle 5'e doğru ilerliyoruz. Aha. Daha 5. odadan bu kapılar işte. Sıkıntı ya, sıkıntı. Şöyle 7'ye ilerliyoruz. Sessiz olduğum yerleri yine her zaman gibi kesiyorum. Çakmak. Çakmak geldi. Evet, bu kapı her zaman gibi klasik. Zaten bu oyunda böyle bir kapı gelmezse olmuyor. Arkadaşlar. Açtık kapıyı. Şuradaki parayı alalım. 9. 10'a giriyoruz. 10. Şöyle anahtarı bulduk. Gidiyoruz 11'e. Ice. Ice geldi. Bir ışıklar yanıp söndü. İlerliyorum yine. Ya ne yapıyorsun ya? Oha! Bir saniye. Yok, bug'ı kaldırmışlar. Burada zamanında yapan çok vardı yani. Hep arkadaşlarım yapıyordu, bu bug'ı kaldırmışlar. Yatak bug'ını. İlerliyoruz. 18 olacak sanırım. Evet. Evet abi, klasik bana hep böyle geliyor zaten.
Bu arada arkadaşlar yarın okul var ve ben bu videoyu saat gecenin 2.44'ünde çekiyorum. Uyumadan çekeceğim yüksek ihtimalle okulda. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Neyse. 20'ye geçtik. Şuradan bir vitamin versen çok güzel olur be kardeşim ya. Lütfen. Lütfen hadi. Lockpick. Tamam, lockpick değil. Lockpick değil. Nice. Bugün enerjik olmaya çalışıyorum. Enerjiyim aslında yani. Enerjik gibi bir şeyim. Ama sesim size büyük ihtimal yine mikrofondan dolayı kötü geliyor. Al satayım. Yine Timot. Arkadaşlar arada bir ağzımdan kaçabiliyor, kusura bakmayın. 24 vitamin güzel. 25 oldu. Şuradaki şeyi alayım hemen, loot'u. Bakalım lockpick'li mi çıkacak? Evet, lockpick'li çıktı. Oha! Nice abicim, nice. Karanlık odalarda maalesef yalnız kalıyoruz. Aynı gerçek hayattaki gibi. Bugün de benim için yakıyoruz. Ha, Seek'miş lan, korktum. <laughs> Oğlum 4 oda önce rush çıktı. Haç, haç çıksın. Lütfen haç çıksın. Lütfen haç çıksın. Hayır. Doors'ta merak edilenlerin bir videosunu yapacağım. Mesela atıyorum, Seek'e haç kullanırken arkasına gidersek ne olur? Gibi. Yani böyle şeyler yapmayı deneyeceğim. Arkadaşlar size Doors'ta yaşadığım bir şey anlatayım. 96'daydım. Vitamin kullandım. İşte 100'e geldim. 100'de rush geldi. Sonra her yeri kararttı bir durum olduğunda. Sonra geçelim. İşte kararttı her yeri, tabii öldüm. Çok saçmaydı yani. Çok yani çok yakın oldu. Geçti. Yok, bu uzakmış. Uzakmış, bayağı uzakmış. 40. Tamam. Oh. No. Rush gelirse ben bittim.
Güzel, tekte buldum anahtarı. Tekte. Bu elden sonra bir el daha girmeyi düşünüyorum. 43'e gideceğiz. 2 tane 44 var. Mantık. Arkadaşlar bu arada izlediğiniz videoma bir like bırakmayı lütfen unutmayın. Ben burada emek veriyorum sizin için. Normalde video atamayacaktım aslında ama sizin için saat gecenin 3'ünde oturup video çekiyorum. 44 45 oluyordu. Ay 46. Rush geliyor, glitch yapacağım. Yapabilirsem. Yok, yapamadım. Glitch yapamadım ya. Keşke böyle. Aa, ilk defa şey çıkmadı, hani uzun koridor var ya. O. Karavan'da bulduk. Şu şeyi. Arkadaşlar hiç Timothy öldünüz mü? Ben öldüm. Şimdi diyorsunuz ki ölünmüyor, ölünmüyor, ölünmüyor. Arkadaşlar canım öyle osursanız öleceğim. Öyle bir can. İşte yani gıdım çeyrekten iki kat az bir can. Timothy geldi. Yani ne gelebilir başka? Hamam böceği mi? İşte. Timothy geldi, öldüm. Back to Timothy. 44. kapı olması lazım. Gel gel figür gel. Şöyle aldık. 3 tane kitap bulmuşuz burada. Burada var. Kesin buldum. Burada yok. Hepsi yukarıda herhalde. Kaçırdığım var mı onu bilmiyorum. Gel bir figür. Bu arada burada bug var. Sizi buradan öldürebiliyor. Espri. Çok kolay olduğunu söylesem.
Şurada bir, şurada iki ve şurada da 3 olması lazım. Oo! Hayır ya! DenizhaN farkıyla doors bitireceğiz arkadaşlar. Yapma, yapma ya. 30 Robux'um yok. Ah be abi. Olmadı. Neyse arkadaşlar, videomuz 10 dakika olmuş. Şimdi size başka bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben yedek hesabımda A1000 tag'i aldım. Ama banlı olduğum için bu hesapta yedek hesabımda almak zorunda kaldım A1000 tag'ini. A1000 tag'ini aldım. Normal serverlara gireceğim. Bakalım tepkileri ne olacak. Oynat bakalım. Şu an Back on Track başarımım var. Görüyorsunuz yani. Şimdi diyeceksiniz ki lan yürü git ne abim başarımı diyeceksiniz. Burada abim başarımı size böyle göstermek istiyorum. Kapalı okey. İşte. Dur şimdi. Bu arada amacım kesinlikle hava atmak değil. Lütfen yanlış anlamayın. Tepkilerine bakacağım. S. İnşallah doğru yazmışım. İngilizcem biraz kötü. Evet, bir kişi yanıma geldi bile. Fluffy. Fluffy. Info connected. Info connected. O ne oğlum? Manyaksınız ya cidden. Evet. Bu sunucuda pek bir tepki alamadık. O zaman da arkadaşlar burada yedek hesabımda videoyu bitirelim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.